Herhalde ben biraz bağırdım, Allah affetsin.
Gençlere seslenen Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, sakın makam mevki sahipleri önünde eğilmeyin, isterse karşınızda Cumhurbaşkanı olsun, sakın kula kulluk yapmayın, rızkı veren Allah'tır dedi ve ekledi.
Gençler, sakın kula kul olmayın. Sakın kula kul olmayın. Sakın makam mevki sahiplerinin önünde eğilmeyin. İster Cumhurbaşkanı olsun, ister başbakan olsun, ister para babaları olsun, ister sermaye olsun. Bilesiniz ki Rezzak-ı alem olan, rızkın sahibi olan Allah, Allah, Allah. Unutma ki yüksekte yer tutanlar aşağıdakiler kadar emniyette değildir. Tabii ki biz rızkımızın peşinde koşacağız.